Kadının bir tanesi artık demiş ki ben prensip sahibi bir kadın olacağım. Bundan sonra yaptığım her şeyi prensiplere göre yapacağım. Neyse akşam olmuş, kocası gelmiş, kocasına demiş ki bana bak demiş. Ben artık çok prensipli bir kadınım demiş. Yaptığım her işin karşılığında para alacağım. Mesela demiş yaptığım yemek 50 lira. Yaptığım temizlik 50 lira. Sana çay getirdim 50 lira. Sofra hazırladım 50 lira. Asla demiş boş beleş iş yapmayacağım. Kocası zavallı hiç sesini çıkarmadan tamam hanım demiş, sen nasıl istersen öyle. Neyse kadın akşama kadar temizlik yapmış 50 lira. Bulaşık yıkamış 50 lira. Çay getirmiş 50 lira. Sofrayı kaldırmış 50 lira. Akşama kadar yaptığı bütün işin parasını almış. Akşam olmuş, yorulmuşlar. Yatmışlar. Bu sefer adam kadına biraz böyle yanaşmış. Yok demiş, o iş 100 lira. Adam cebine bakmış, 70 lira parası var. Neyse sesini çıkartmış. Arkasını dönmüş yatmış. Tabii gece kadın kurdeşen girmiş kadına. Kadın kalkmış bak çantasını kurcalıyormuş. O arada kocası uyanmış. Hanım sen ne yapıyorsun demiş. Bir şey yapmıyorum demiş. Şurada demiş bir yerlerde 30 lira vardı da sana borç vereyim diye.